En arkalarda. Ya bir toplumun bir defa demokrasini oluşturamamış bir toplumun bilimde ilerlemesini nasıl beklersin? At başı gider. Demokrasiyle birlikte bilim de at başı gider. Demokrasi ilerlerse bilim de paralel ilerler. Çünkü ne yapar? Çalışma ortamı, özgürce bir çalışma ortamında bilim ilerler. Özgürlüğün olmadığı bir ortamda bilim özgür olabilir mi?
Önceden belki ama şu an bence çok geride. Çok gerideyiz. Bilimsel gerçeklerle çok gerideyiz.
Bence Türkiye bilim konusunda ilk üçte. Çok büyük kalkınmalar oldu. Astronomiye, uzaya çıktık. Bu yıllardır hayali kurulan bir şeydi ve yapıldı. Şükür. Onun dışında yani buraya tramvaylar, işte ne bileyim köprü üstü tramvaylar, yollarımız, köprülerimiz, bunların hepsi bilimle ilgili zaten kalkınmak demek. Türkiye bu konuyu da çok, e, bu konu üzerinde de çok başarılı bence şu an.
Eskiden bizim gençliğimizde falan iyi yerlerdeydi de şimdi yurt dışındakiler haricinde Türkiye'den tahmin etmiyorum yani bilim insanı çıkacağını.
Bilim konusunda Türkiye bence geride.
Aslında ben uğraşan insanlarımızın çok olduğunu düşünüyorum ama destek verilmediğini veyahut reklamının yapılmadığını düşünüyorum.
Bana göre çok iyi bir yerde değil. Yani ee, güzel şeyler söylemek isterdim. Eğer bilim konusunda çok iyi yerlerde olsaydık, şu anda dünyadaki herhangi bir ülkenin e, vatandaşının elinde bize ait üretmiş olduğu herhangi bir ürünü kullanıyor olurdu yani. Biz ancak dünyada icat edilen bilim sonucu sayesinde yapılan bir işlerin türevlerini onlar sayesinde Türkiye'miz, memleketimizde üretiyoruz. Yani çok ciddi bir şeyleri icat etmiş veya e, bulmuş değiliz.
Gerilerde.
Yani şöyle, biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. E, o yüzden geride olduğumuzu düşünüyorum.
Çok önde değiliz, bayağı bir geride sayılırız.
Fazla bilgim yok o konuda ama çok da ileride değil yani.
Son yıllarda bilim konusunda çok bir şeyler kat ettiğimizi sanmıyorum yani. Uzaya birini gönderebildik nihayet. O da iyi bir, bir gelişme. Askeri uçaklar alabiliyoruz, askeri anlamda ilerleyebiliyoruz. O da iyi bir gelişme. İyi gelişmeler var ama daha iyi olabilir miydi? Evet, olabilirdi yani. Bence orta, çok iyi değil yani.